İçine kapanıktı önce. Şimdi çok sosyal oldu.
Geldiği sürece ben çok rahatım çünkü öğretmenleri olsun, şoför olsun, oradaki arkadaşlar olsun hep çok güzel ilgileniyorlar.
Ailelere rahat bir nefes, çocuklara güvenli bir yuva. Mola Evi.
Asıl amacımız annelere daha çok görev düştüğü için annelere mola verdirmek diyoruz. Kamu kurum ve kuruluşlarında özel kendilerine ayırmak istediği vakitlerde randevu talep ederek çocuklarıyla haftada bir gün almaya çalışıyoruz.
Çocuğum mutlu gidiyor, mutlu geliyor. Çok güzel etkinlikleri oluyor. Biz aileler de arada katılıyoruz.
Geldiğinde anlatıyor ne yaptığını. İçim rahat olarak gönderiyorum yani. Evde de ben kendime dinleniyorum. Mola evine gideceksin deyince akşam uyumuyor yani onun heyecanıyla.
Etkinlikler, piknikler, geziler düzenlediğimiz zaman birbirleriyle kaynaşmasını sağlıyoruz. Hepsi birbirinin halinden anlıyorlar.
Çok güzel bir uygulama. Velilerle de konuşuyoruz. Hepsi çok memnun. Başkanımızı zaten çok seviyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Memnuniyetle. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.